2 Şubat Aslan Dolunayı Başak Burçları yükselen Başaklar için dış dünyadan çok iç dünyada çalışıyor. Yani bilinçaltı, bastırılan duygular, kapanışlar, içsel yükler, ruhsal farkındalık bu dolunayda çok ön plana çıkıyor. Her şey dışarıdan sakin görünebilir ama içeride derin bir çözümleme, fark ediş yaşanıyor. Yani bu dolunayda farkında olmadan taşıdığın duygusal yükler görünür hale gelebilir. Uzun zamandır bunu da ben idare ediyorum dediğin, sustuğun ya da görmezden geldiğin hisler artık kendini hatırlatıyor. Aslan Dolunayı burada sana şunu söylüyor aslında: her şeyi kontrol etmek zorunda değilsin. Bazen bırakmak, düzeltmeye çalışmaktan çok daha şifalıdır. Yani başaklar için, yükselen başaklar için bu süreç biraz yorucu hissedilebilir. Çünkü alışkanlık olarak her şeyi analiz etmek, anlamlandırmak istiyorsun zaten. Ama bu dolunayda akıl değil, biraz daha kalp konuşuyor. Yani bu yüzden içten gelen bir yorgunluk, geri çekilme isteği ya da yalnız kalma ihtiyacı artabilir. Bu bir kaçış değil, kendine izin vermelisin. Tam tersine kendinle temas kurma çağrısı bu. Bu dolunayı en iyi şekilde kullanmanın yolu şu: kendine alan açmak. Yani dinlemek, dinlenmek, sessiz kalmak, kendini dinlemek, duygularını bastırmak yerine fark etmek çok destekleyici olur. Büyük kararlar almak yerine kendini hafifleten küçük bırakışlar seçmelisin. Affetmek, kabullenmek, artık taşımıyorum demek bu dolunayda güçlü bir dönüşüm yaratır. Ve kendine şunu sorabilirsin Başak, yükselen Başaklar. Ben hangi duyguyu sürekli bastırıyorum? Hangi yük bana ait değil ama hala taşıyorum? Ve artık neyi sevgiyle bırakabilirim? Bu dolunayda Başak burçlarına, yükselen Başaklara iyi gelecek olumlama cümleleri şunlar. Bırakmak benim için güvenli. Kendime şefkat göstermeyi seçiyorum. Taşımam gereken yükleri ayırt ediyorum. İç sesimi dinlemeye izin veriyorum. Ruhumun dinlenmesine alan açıyorum. Yani bu Aslan Dolunay'ı sana şunu hatırlatıyor: her şeyi düzeltmek zorunda değilsin. Bazı şeyler bırakıldığında iyileşir. İçini hafiflettiğinde dış dünyada sana çok daha yumuşak gelmeye başlar. Bunu unutma.